Arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapalım? Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Bir önceki videomda Roblox oynamıştık. Pet nasıl alınır falan yapmıştık. Şimdi de Among Us oynuyoruz. Şuradan şuna girelim. Giremedik. Buna girelim. Buna da giremedik. Ay. Arkadaşlar, buna girdik. İsmim Lola Simpo yapmışım en son. Neyse. Şuradan kahverengi olur. Pembe. Aa, ne güzel. Tamam, ben böyle geçeceğim. Şu Lola Simpa benim arkadaşım. Şimdi start yapalım. Start dedim. Vallahi girin hadi. Hadi hadi hadi. Hadi ya. 2 saat üstlerini değişiyorlar. Neyse. Hadi. Çabuk. Imposter olmak istiyorum. Text 2 short bilmem ne bilmem ne. Var bile olmaktan bir de ben. Ay, onu görmezsem olmaz. Tamam, bu kadar olsun. Arkadaşlar, bu çok küçük oldu. Biraz şöyle. Tamam, bu kadar olabilir arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar. Şuraya start başlayalım. And English yazıyorlar. Ben start stars yazdım. Stars. Heh, başlıyor arkadaşlar. Başladı herhalde. Arkadaşlar, ben imposter değilim. <laughs> İki imposter var aramızda. Ben hemen şu görevlerimizi çözmeye gidelim. Elektrik halde var. Aa, birisi bastı. Kim? Kim gitti? Kimse. Ya hiçbir şey anlamadım. O yüzden böyle yazacağım. Kendi herhalde. Basmasa kendi olamaz. O yüzden kendine verdim. Hermione adı. Birisi var orada mavi yılbaşına özel diye. Bir kişi ona verdi. Kimse vermedi başka. Hiçbir şey anlamadım arkadaşlar şu an. Kimse gitmedi be. Skip it. Oyuna devam ediyoruz. Çünkü kimse gitmedi. O bastı bir tek. Ben gideceğim. Ben gideceğim. Ha şu 6 0 Tamam, bağırma. 97 97. Okey yaptım. Aa, şurada.
Şa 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 şa. Hayır, ben gideceğim. Orada biri ölmüş. Arkadaşlar gördünüz mü? Turuncu değildi, hangisiydi? Orada yeşildi, yeşil. Oraya green yazalım. Green. Green arkadaşlar. Kesinlikle green. O yüzden ona verelim. Benle ona oy verdi. Turuncu. Diğerleri herhalde oy vermedi arkadaşlar. Ne yapayım ben de bilmiyorum ki. Neyse biz devam edelim. Neydi? 7 7 240. Arkadaşlar doğru bildim. Ama beni öldürdü. Aa, yazalım. Aa, yazdım. Ya yazmış ya. Şuraya üzgün <laughs> bunu göndereceğim. Ama gönderemiyorum oraya. Bir şeyler yazıyor. Ben de bilmiyorum ne yazdım. No. Sebo please. Nasıl? Bu oyundan çıksak mı? Çıkalım hadi. Bu oyundan çıkalım arkadaşlar. Şey yapalım. Şurayı da ada yapalım mı? Ada çünkü yaptım. Ama ben buradan çıkmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle ne yapalım? Bu sefer şey yapalım arkadaşlar. Bitmoji de yapmayalım. Roblox'a girelim. Yok. Roblox daha dün çektik. O yüzden birazcık avatar yapalım. Arkadaşlar bunu size anlatıyorum. Nasıl arkadaşlar? Tamam. Tamam bunları geç. Şunu bir alalım da. Alacak bir şey yok, tamam. Şimdi arkadaşlar bu nasıl bir şey öğretiyorum. İlk önce arkadaşlar bu benim avatarım şu an. Bir sürü avatar yarattım. Ben göstereyim. Böyle bu var, bu var, erkek de var, kız da var. Şimdi arka plan bir tane seçelim. Şunu seçelim. Arkadaşlar bir tane arka plan seçtik. Bir tane mesela şunu seçelim. Bunu seçelim böyle yatarken bir şey.
Bakın böyle. Hem büyütebiliyoruz hem küçültebiliyoruz. Şöyle. Ay. Bakın böyle buradan döndürebiliyoruz. Ay, videoyu kapatıyordum. Neyse. Şöyle buradan silebiliyoruz. Sildim şu an. Buraya bir yazılar yazabiliyoruz. <laughs> Ben bir şey yazdı baba. Belli o bayağı bir şey yazdım. Neyse. Böyle burada arkadaşlar. Babamla şu ayılan şeydir falan. Drink var. Drink de şöyle bir şey. Çok güzel bir şey. Şimdi e-drink. Diyor ki e-drink içecek. Başlamaya basıyoruz. Bir tane içecek seçelim. Doluyor. Sallıyoruz. Telefonu sallayınca o da sallanıyor. Bak. Buz atalım biraz. Evet. Ha, şimdi arkadaşlar telefonumu yana çeviriyorum. Bakın arkadaşlar dökülüyor. Aslında hiç dökülmüyor. Sallamak diyoruz. Sallayınca geri doluyor arkadaşlar. Böyle bir şey. Bir tane buz atalım. İçin. Löp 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 löp. Bu da bir git hadi. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.